Bu dersimizde Cinema 4D'nin render bölümüne giriş yapıyoruz. Öncelikle render nedir ve render motoru nasıl çalışır ona bir göz atalım. Render dediğimiz şey aslında bir ışık kaynağından çıkan bütün fotonların ve şu kamera, yani aslında hani bunu gözümüz olarak da söyleyebiliriz. Çıkan fotonların kesiştiği yerdeki malzemenin tepkisini ölçen matematiksel hesaplarla da birlikte bize bir resim olarak sunulan şey aslında. Şimdi öncelikle şunu bir oynatalım bakalım. Bakın bu şekilde ışık kaynağından fotonlar çıkıyor. Tabi bunlardan yüz binlercesi render programı tarafından hesaplanıyor ve kameradan da aynı şekilde çıkıyor. Buradan şu kameranın görünümünden bakalım. Evet, burada bazıları küreye vuruyor, bazıları da sonsuza kadar gidiyor bunların. Sonsuza kadar gidenler render motorunda siyah olarak gösteriliyor. Ve ışık kaynağında objeden geçmeyenler, yani objenin arka tarafı da aynı şekilde siyah olarak gösteriliyor. Bakın şurada zaten belli bir aydınlanma var. Bunu buradan gelip direkt kameraya vuranlar bu şekilde görünüyor. Yine bunun işte matematiksel hesapları, fiziksel hesaplarını yapıp render motoru bize resim olarak gösteriyor. Gelelim render almak için de şuraya tıklıyorduk. Render View veya Ctrl R diyerek de direkt render görünüşe geçebiliyorduk. Bakın gördüğünüz gibi oradan bir sürü ışın çıkmıştı. Bunlardan bazıları kürenin dışında kaldığı için oralar siyah olarak göründü. Veya objenin arka tarafı da aynı şekilde siyah olarak görünüyor. Kameradan çıkan ışınlarla bizim ışık kaynağımızdan çıkan ışınların kesiştiği noktayı hesaplayarak yine rengidir, işte yine dokularıdır. Gördük zaten dokuları da. Onları hesaba katarak bize şöyle bir şekil oluşturuyor bu render motoru.